Metiner'den AKP eleştirisi, tiksindim. Son zamanlarda AKP içinde muhalefet bayrağını devralan Mehmet Metiner, 15 Temmuz ruhundan eser kalmadı, 16 Temmuzcular kazandı. Partinin tepe yöneticisi, milletvekili, bakandı bazıları, onları gördükçe tiksindim, dedi. Eski AKP milletvekili Mehmet Metiner, 15 Temmuz darbe girişimine ilişkin Yeni Şafak'taki köşe yazısında, bugün FETÖ bitirilemediyse bitirilemiyorsa bunun sebebini doğru yerde aramak lazım. Çünkü FETÖ'nün siyasi ayağıyla hesaplaşılmadı. Çünkü araya giren hayırlılar sayesinde affedilenler hala siyasetin de bürokrasinin de devletin önemli katmanlarında da varlıklarını sürdürüyorlar. Sadece kılık değiştirdiler. Biz de inandık, ifadelerini kullandı. 15 Temmuz'u bu yıl yazmak gelmedi içimden. Çünkü 15 Temmuz ruhundan eser kalmadı, yorumunda bulunan Mehmet Metiner, biz siyasetin 15 Temmuz ruhu ekseninde ete kemiğe bürünmesini beklerken o tür siyasetin kurbanı oldu. 16 Temmuzcular kazandılar. Ve 16 Temmuzcular siyasette hem belirleyici aktör oldular hem de siyasete yön verdiler. Sonuç ortada, diye yazdı. Onları gördükçe tiksindim. 15 Temmuz gecesi ortadan kaybolan bazı AKP'lilerin, 16 Temmuz sabahı Erdoğan'ın etrafında toplandığını iddia eden Metiner, şunları kaydetti. O gece meydanlarda olmayanların, hatta hangi deliğe saklandıklarını dahi bilmediğimiz korkak kaçkınların 16 Temmuz'dan itibaren tankların üzerine çıkıp poz vermelerinden de nefret ettim. Demokrasi mitinglerinde kahraman edalarıyla konuşmalarından tiksindim. Önde gelen insanlardı. Tanınan bilinen siyasi aktörlerdiler. Partinin tepe yöneticisiydi kimileri. Kimileri de bakandı, milletvekiliydi ilahir. Hemen hepsi de reis bir yere gittiğinde yanında boy gösteren insanlardı. Reis sayesinde hak etmedikleri o büyük makamlara getirilen kimselerdi. Ama o gece yoktular. Reisin kendi muhterem eşiyle, evlatlarıyla ve torunlarıyla ölüm çemberinden geçtiği o gece yoktular. Reis İstanbul Havaalanı'na indiğinde yoktular. Reisin üstünde ölüm kusan savaş uçakları uçarken yoktular. Çoklarının telefonları kapalıydı. Ve kim bilir hangi mahzene sığınmışlardı o korkak kavga kaçkınları. Gün ışıdığında birer birer sığındıkları yerlerden çıktılar. 16 Temmuz'da onların üzerine güneş doğmuştu. Koşup geldiler hiçbir şey olmamış gibi. Tekrar reisin etrafına kümelendiler. Çünkü o darbecilerin milletin yiğit evlatları tarafından yenildiklerini görmüşlerdi. Onları gördükçe tiksindim. O ikiyüzlülükleri, o korkaklıkları. Siyasette doğru sözü dosdoğru söylemekte, hele sözü eğip bükmeden konuşmak da pek kabul edilebilir bir şey değildir bilirim. Çünkü köşe başlarını tutmuş olanlar o sözlerinizin doğrudan muhataplarıdırlar. Ve günü geldiğinde onlar ipinizi çekerler. Arkanızda reis bile olsa yalan dolanla ve türlü algı operasyonuyla sizi sahanın dışına sürerler. Fakülte yıllarından tanıdığım, aynı koridorları yıllar yılı birlikte adımladığımız değerli kardeşim Erol Olçok'un ve sevgili oğlunun cenaze namazına gittiğimde o makam sahiplerinin sayıca ne kadar çoğaldıklarını gördüm.
Reisin etrafı kuşatılmıştı. O gece olmayan ve nerede oldukları da bilinmeyen herkes oradaydı. Ve hepsi de reisin etrafında pervaneydi. Bir o geceki yalnızlığı düşündüm, bir de o anki tabloyu. İşte o an aktif siyaseti bırakma kararı aldım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesinde düzenlenen anma toplantısına ailemle ve torumla katıldığımda gördüm ki kripto unsurlar ve o gece derin suskunluğa bürünenler, hatta ve hatta darbe başarılı olsaydı belki başbakan ve bakan olabilecekler en ön safta protokolün en itibarlı yerlerinde oturuyorlardı. Onların olduğu yerde asla olmam, hele de en ön saflarda ağırlandığı yerde zinhar olmam, deyip anma toplantısından ayrılıp evime gittim. O kripto siyasi unsurlar baş tacı edildiler. FETÖ ile mücadele sürecinde reise meydan okuyanlar bugün de okuyorlar. Dün dediklerinin aynısını farklı giysiler giydirerek demeye devam ediyorlar. Taktik değiştirdiler sadece, reisçilik kisvesine bürünerek diyorlar diyeceklerini. Reise herkesten çok ne kadar yakın olduklarını her seferinde suratımıza şamar gibi indirircesine diyorlar. Partinin asıl sahiplerinin kendileri olduğunu hatırlatarak diyorlar. Hala Kızılcahamam kamplarında en önde oturtulduklarını görenler haliyle gördükleri bu itibar dolayısıyla tırsıyorlar. Lafı uzatmayayım. 15 Temmuz'un ruhu 15 Temmuz gecesinde kaldı. 15 Temmuz ruhu siyasetimizin eksenine oturtulamadı. Millete rağmen siyaset yapıldı ve milletin adamları birer birer küstürülerek saha dışına itildi. 16 Temmuzcular galip geldi. Bugün FETÖ bitirilemediyse bitirilemiyorsa bunun sebebini doğru yerde aramak lazım. Çünkü FETÖ'nün siyasi ayağıyla hesaplaşılmadı. Çünkü araya giren hayırlılar sayesinde affedilenler hala siyasetin de bürokrasinin de devletin önemli katmanlarında da varlıklarını sürdürüyorlar. Sadece kılık değiştirdiler. Biz de inandık. Ömrü hayatında reise ve partisine oy vermediğini övünç vesilesi gibi anlatanlar, dahası ve en fenası 15 Temmuz ruhunun hasmı bir ananı olanlar, her devrin en güçlülerinin safında bulunarak bize düşmanlıkta sınır tanımayanlar bile siyasetimizde baş köşeye oturtuldular. Ve onlar ne yazık ki partimizin ve reisimizin gücünü ömrünü davasına adayanlara ve bedenini reisi için ölüme yatıranlara karşı kullanmaktan kaçınmadılar. Hala o birileri kıymetli görülebiliyorsa bilmem ki ne demeli. 15 Temmuz'u analım, eyvallah. Sadece anmakla yetinmeyelim. 15 Temmuz'dan gerekli dersi çıkartalım. 15 Temmuz ruhunu siyasetimizin merkezine oturtalım. O şanlı direnişin kahramanı olan milletimizle ve milletin adamlarıyla yol yürüyelim. 16 Temmuzcuların baş, milletin yiğit ve sadık evlatlarını da gövde olarak görmeye devam edersek korkarım ki 15 Temmuz ruhu bunun bedelini bize milletin eliyle fena halde ödetir. Millete tepeden bakan kibir budalalarını, milletimizin değerlerini üstünde taşımayan kifayetsiz muhterisleri, siyaseti sadece güç elde etmek için yapan ve nerede bir güçlü varsa ona yanaşanları, 15 Temmuz'da olduğu gibi canını her şeyden aziz bilenleri bir kenara koyarak yola yeniden başlarsak işte o vakit hem 15 Temmuz'u ruhuna uygun biçimde anmış oluruz, hem de özümüze dönmüş oluruz. Biline.